O gün kendime bir söz verdim ve bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Bugün bu cümleyle giriş yapıp geçmişte ne kadar zorlu şeyler yaşadığımı, büyük acılar çektiğimi ve yaşadığım bir dönüm noktasından sonra büyük başarılar elde ettiğimi anlatmayacağım bugün size. Çünkü benim böyle bir hikayem yok. Üniversitedeyken bir hocam şöyle söylemişti: en iyi terapistler acının içinden geçmiş olanlardır. Ben depresyona girmiş ve depresyondan çıkabilmiş bir terapisti hiç depresyon yaşamamış olana tercih ederim. Bunu söylediği o anı çok iyi hatırlıyorum. Böyle sınıfın ortasında bir yerde oturuyorum ve oturduğum yere çakılmıştım. Çünkü ben iyi bir terapist olmak istiyordum ve bunun için de elimden geleni yapıyordum. Ama ben iyi bir terapistin depresyona girebileceğini bilmiyordum. Ben şöyle zannediyordum: İyi bir terapist depresyona girmemiştir, anksiyete nedir bilmez, ailesiyle ilişkileri mükemmeldir. Yani hayatta hiçbir derdi, problemi yoktur. Ancak böyle olursa iyi bir terapist olabilir. Dolayısıyla benim inancımla, bildiklerimle çelişmişti o gün o duyduklarım ve kafam karışmıştı. Şimdi ben nasıl iyi bir terapist olacağım? Ve ayrıca ben hiç depresyona girmemiştim bu arada. Neyse dedim Merve, kendine fazla yüklenme, daha gençsin, belli mi olur? Belki bir gün sen de depresyona girersin. Sonra bunu gerçekten kafaya taktığımı görebilirsiniz. O sıralarda üniversiteden mezun olmak üzereydim. İyi bir terapist olmak için bir yapılacaklar listem vardı tabii ki. Çok çalışıyordum dedim size. Gerçekten öyle. Ee, mesela üniversiteden iyi bir puanla mezun olacaktım. İyi bir klinik psikoloji yüksek lisansına kayıt olacaktım. Kendi terapi sürecimden geçecektim. Ve artık yeni bir maddem daha vardı. Depresyona girecektim. Sonra tabii işlerin öyle olmadığını anladım. Birazcık tecrübe kazanmaya başladım. Meslektaşlarımla bir araya gelmeye başladım. Ve başka hayal kırıklıkları yaşamaya başladım. Yani o depresyon meselesi unutulup gitmişti. Çünkü ben şöyle bir şey fark etmiştim. Ben kendimi bu meslek grubuna ait hissetmemeye başlamıştım. Şöyle bir eğitimde, şöyle bir anımı çok iyi hatırlıyorum. Eğitimdeyim, insanlara bakıyorum ve ben böyle değilim dediğimi çok net hatırlıyorum. Ben böyle konuşmuyorum, ben böyle giyinmiyorum, ben böyle düşünmüyorum bile. Yoksa ben bu meslek için doğru kişi değil miyim? Bu meslek bana göre değil mi?
Gerçekten dışarıya bakıp oradaki doğru, oradaki bir gerçekliği kendi gerçekliğime tercih etmiştim. Mesela e, şunu bilirsiniz değil mi? Bir terapist, e, bir psikolog sesi vardır, konuşma tarzı vardır. Böyle yeni uykudan uyanmış gibi ya da uykuya geçmeden hemen önceki hal gibi. Hı hı. Evet. Peki bu size kendinizi nasıl hissettirdi? Gerçekten çevremde gördüğüm terapistlerin çoğu böyle konuşuyordu. Ben de bakıyordum, yani öğrenmeye çalışıyorum dedim ya size, iyi bir terapist olacağım. Dolayısıyla etrafımı araştırıyorum, nasıl olabilirim? Bunu görüp diyordum ki ben böyle konuşamıyorum, böyle konuşmak da istemiyorum. Sanırım ben yeterli değilim. Yani şunu dememiştim, bu onların sesi, bu da benim sesim. Onlar öyle bir terapist, ben de böyle bir terapist olabilirim ve ikimiz de olduğumuz halimizle iyi olabiliriz. Ama yok, ben dışarıdaki bir gerçekliği tek doğru zannedip ona uyumlanmaya çalışmıştım. Tıpkı depresyonda olduğu gibi. Peki gerçekten ne bu takıntım? İyi bir terapist olma takıntısı. Bunu anlamak için biraz daha geçmişe, benim çocukluğuma gitmemiz gerekiyor. Ve biliyorsunuz terapistler çocukluğa gitmeye bayılır. İlkokuldayım. E, resim yapmayı çok seviyorum. Başarılı da bir öğrenciyim. E, tahmin edersiniz ki sınıfın en iyi resim yapanı olmak istiyorum. <laughs> Ama önümde bir engel var. Ve bu engelin ismi Hande. Hande çok çalışkan. Hande öğretmenden hep aferin alıyor. Bir de üstüne üstlük resim yapıyor. Hande'ye gıcık oluyorum. <laughs> Bir gün resim dersindeyiz. Öğretmen resimlerimizi geç, e, geziyor, bakıyor ve yorumluyor. Sıra Hande'nin resmine geldi. Ben hemen koşa koşa gittim böyle. Çünkü bakacağım. Orada neye aferin diyor öğretmen, neye kötü olmuş bu diyor. Bir sonraki sefere o aferin dediklerini ben de yaparım ve ben de aferin alırım. Gittim ama e, endişelenmemi gerektirecek hiçbir şey yoktu. <laughs> Çünkü Hande hata yapmıştı. Ağaçları pembeye boyamış. <laughs> Bilirsiniz ki ağaçlar yeşil olur. Gayet rahatım. Öğretmenin onu uyarmasını bekliyorum. Ama öğretmen şöyle dedi. Bayıldım, çok güzel olmuş. Ben de hemen itiraz ettim ama öğretmenim pembe boyamış ağaçları. O da dedi ki olabilir Merve, o onun resmi ve içinden geldiği gibi boyayabilir. <sighs> Yine kafam karışmıştı. Ben aferin almaya çalışıyorum ve aferin almak için de elimden ne gerekirse ne gelirse yapıyordum. Ve bu sefer böyle içimizden geldiği gibi bir şey yapmaktan bahsediyordu ve o zaman da aferin alıyordu. Yani en iyi resim, en gerçekçi olan değil midir? Yani biz içimizden geldiği gibi boyayabiliriz ağaçları. Ee, yoksa sadece pembe boya mı kabul ediliyor? Yani bir dahaki sefere ben resim yaptığımda öğretmenden aferin almak için pembe mi boyamalıyım? İçimden mavi gelirse mavi de boyayabilir miyim?
Kafam karışmıştı ve belki de zaten bu yüzden sürekli dışarıda bir referans noktası, bir otorite belirleyip onun aferin dediği şeyleri yapmayı istiyordum. Çünkü birinden aferin almak istiyorsanız çok kolay, ona bakarsınız, onu dinlersiniz, onun onayladığı şeyleri öğrenirsiniz ve tıpkı öyle yaparsınız. O böyle mi resmi onaylıyor? Tamam, öyle bir resim yaparım. O depresyona girmem gerektiğini mi söylüyor? <laughs> Tamam, o zaman depresyona girerim. Ama içinden geldiği gibi dediğinde o zaman benim içimden gelenin beni onaylamasını istediğim kişi tarafından kabul edilir olup olmadığından emin olamam. Ve bu da belki de benim için çok korkutucuydu ve belki de bu yüzden hep dışarıdan bir onay almaya çalışıyordum. Aslında ilkokulda o resim dersinde bu dersi öğrenseydim, içimden geldiği gibi yapabilirim. Dışarıda bir şeye, sabit bir şeye uyumlanmak zorunda değilim. Kendimi bir kalıba sokmama gerek yok. Bu dersi öğrenseydim, belki üniversitede her şey çok daha farklı olacaktı. Belki bugün ben size başka bir şey anlatıyor olacaktım ama e, öğrenmedim. Ne o gün öğrendim, ne ta ki o üniversite sınavına, e, üniversite sınıfındayken öğrenmiştim. Çünkü bilirsiniz, çocuklukta öğrendiğimiz şeyler öyle kolay kolay değişmez. Çünkü biz çocuklukta bir şeyi tek seferde öğrenmeyiz. Aslında biz hiçbir şeyi tek seferde öğrenmeyiz. Öğrenme dediğimiz şey tekrarlı bir şekilde üst üste olduğunda gerçekleşir. Yani bir kitap okudum ve hayatım değişti. Ben buna inanmıyorum. Peki o kitabı anlamana yardımcı olacak, ondan önce defalarca okuduğum bir sürü başka kitap, onlar hayatını değiştirmene katkı sağlamadı mı? İşte böyle, o gün orada o dersi öğrenmemiştim. E, çünkü dediğim gibi çocuklukta öğrendiğimiz şeyler öyle kolay değişmez. Bugün e, kendinde beğenmediği bir yanı, özelliği olan var mı? Ya da şöyle söyleyeyim, kendinde değiştirmek istediği bir şey olmayan, ben bu halimle tamamım diyen biri var mı aramızda? Her şeyimden memnunum, her şeyimden razıyım diyen var mı? Yok değil mi? Hepimiz değiştirmek istediğimiz bazı yanlar buluyoruz kendimize. O yanlarımızı belki kötü olarak etiketliyoruz. Onlardan belki utanıyoruz ve onları saklamaya çalışıyoruz. Neden? Çünkü kabul görmek istiyoruz, onaylanmak istiyoruz. Ama ben bugün size şöyle söylesem, hani o değiştirmek istediğiniz, beğenmediğiniz, kötü, kendinizi de belki kusurlu, bozuk olarak etiketlemenize sebep olan o yanlarınız, iyi ki onlara sahipsiniz. O yanlarınıza teşekkür edin. Onlar olmasa bugün burada olamazdınız desem ne dersiniz? Ya da bu size kendinizi nasıl hissettirir? <laughs> Mi demeliyim. <laughs> Şöyle ki, belki bugün daha baskın bir arkadaşınız karşısında kendi isteklerinizi ve ihtiyaçlarınızı çok söyleyemiyorsunuz, ona uyum sağlıyorsunuz ve her seferinde eve gidip diyorsunuz ki yine onun dediklerini yaptım. Neden bir türlü hayır diyemiyorum? Belki çok zarar gördüğünüz bir ilişkinin içerisinde kalıyorsunuz. O sizden ayrılmak istediğinde ya da siz hiçbir zaman ayrılmayı aklınıza getirmiyorsunuz. Beni bırakma diye içinizden yalvarıyorsunuz ve kendinize çok kızıyorsunuz. Ben neden böyleyim? Benim sorunum ne? Belki zor zamanlarda, zor duygulardan geçerken bir şeyleri tıkınarcasına yiyorsunuz ve sonrasında çok pişman oluyorsunuz. Tekrar kendinize soruyorsunuz. Benim sorunum ne? Ben neden bozuğum? Oysa bugün bu hayatınızda işlevsel olmayan, işinize yaramayan bu özelliklerinizin hepsi bir zamanlar bir yerde, büyüdüğünüz evde işlevseldi. Hayatta kalmanıza yardımcı oldu. Mesela kaygısıyla, korkusuyla nasıl başa çıkacağını bilmeyen, onu yetiş-, onu sakinleştirecek bir ebeveyne sahip olamayan ve bir şeyler atıştırarak sakinleşebildiğini fark eden bir çocuğa gidip duygularını yemek yiyerek bastırmamalısın bence diyebilir misiniz? Ya da annesinin sözünden çıktığında annesi tarafından günlerce, günlerce görmezden gelinen, yok sayılan bir çocuğa gidip başkaları memnun etmene hiç gerek yok, İçinden geldiği gibi davran diyebilir misiniz? Öfke patlamaları yüzünden sürekli dayak yiyen bir çocuğa ve dayağın ne zaman geldiğini öngörerek kendini korumaya, korumaya çalışan bir çocuğa bakıp sen de başkalarının duygularını ne kadar çok içselleştiriyorsun. O ayrı, sen ayrısın. Umursama, hissetme o duyguları diyebilir misiniz? Hadi dersiniz belki de o çocuk, ha tamam bundan sonra artık öyle yapmayacağım diyebilir mi? Diyemez. İşte bir zamanlar böyle böyle bir şeyler öğreniyoruz ve hayatta kalıyoruz. Ve sonra, şimdi belki diyeceksiniz ki tamam anladık o gün öyleydi de e, büyüdük işte. Artık tehlikede değilim, artık buna ihtiyacım yok. Geçmiş geçmişte kaldı. Öyle mi gerçekten? Geçmiş geçmişte kaldı da o yanlarımıza ne oldu? O öğrendiklerimize ne oldu? Şöyle mi oldu? Ee, on iki yaşımız, on ikinci yaşımıza bastığımız gece yarısı bir anda bir e, zil çaldı ve bize bir yeni sürüm yüklendi. Artık bütün öğrendiklerini unutabilirsin, gerek kalmadı, büyüdün mü oldu? Yoksa o hala o yanlarımızı içimizde mi taşıyoruz? Yoksa içimizde bir yanımızda mı o çocuk taraflarımız? Hepimizin içinde birbirinden farklı bir sürü yanımız var ve bunda bir anormallik yok. İçimizde yaralı çocuk taraflarımız var.
Biz bir travma yaşadığımızda, travmatik deneyimler işlemlenmediğinde, çözümlenmediğinde olduğu haliyle kalıyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu sistem kendini korumaya çalışıyor. Diyor ki geçmişte aniden belirsiz bir şekilde öfke patlamaları yaşayan biriyleydin ve hayatta kalman gerekiyordu ve şöyle strateji işe yaradı. Onu izledin, ne zaman öfke patlaması yaşayacağını tahmin etmeye çalıştın ve belki de o anda odaya gidip saklandın ve böylece şiddetten kurtuldun. Evet, bu artık işe yarıyor. Dolayısıyla artık sürekli çevresinde tehdidi böyle böyle bakarak anlamaya çalışan bir çocuk var. Ya da sürekli annesine, babasına gidip derdini anlatmaya çalışan, duygularını ifade etmeyen bir, etmeye çalışan bir çocuk olarak sus, ağlama, erkekler ağlamaz, mızıkçı olma, ne kadar zayıfsın, bunun için ağlanır mı? Cümlelerini duyan bir çocuk, sanırım bu doğru değil, sanırım bunu göstermemem gerekiyor. Çünkü ben her çok üzgün olarak gittiğimde böyle bir suratla karşılanıyorum ve reddediliyorum. O zaman ben bir daha nasıl birine gidip yardım isteyeceğim? En iyisi bunu yapmamak. Dolayısıyla o yanlarımıza kötü, istenmeyen, kesip atmak istediğimiz yanlarımız gibi bakabiliriz ama ister kabul edin, ister kabul etmeyin, her bir yanımız bizim bir parçamız ve her bir yanımız, o yanlarımızın hepsi bizim hikayemizin bir parçası. Bugün ben buraya sizden farklı bir hikayem olduğu için ya da sizden farklı bir hikaye anlatmak için çıkmadım. Aksine hepimizin benimki gibi birçok farklı hikayesi var. Hem birbirinin çok benzeri hem de birbirinden çok farklı. Bugün sosyal medyada gösterilen iyilik algısı, iyi, güzel, psikolojik olarak sağlıklı olmanın da tek bir reçetesi varmış gibi gösteriliyor. Ve biz de bunları ezberliyoruz. Um, evet, geçmiş geçmişte kaldı, bunu artık unutmalıyım ve hayatımın sorumluluğunu almalıyım. Ee, öfke kötüdür, öfkemi göstermemeliyim. Şu toksik bir davranıştır, öyle yapmamalıyım. Ebeveynlerimi affetmeliyim. Ötekisi bugün sınırlarımı çiğniyor ama ben anladım. O da geçmişte çok zor bir çocukluk yaşamıştı. O da bana o yüzden eziyet ediyor. Bu da yapay bir ses oluşturuyor, sahte bir e, şefkat oluşturuyor bana kalırsa. Oysa biz bozuk insanlar değiliz ki. Biz düzeltilmesi, tamamlanması gereken bir proje değiliz ki. Kendinizin en iyi versiyonunu yaratmak. Hmm, böylece işte e, kusurlarını kapamak, değil mi?
Böylece aslında o bozukluğu onarmak ve tamir etmek. Dediğim gibi biz bozuk değiliz ve aslında terapi de ya da iyileşme yolculuğu da bizim bu bozukluğumuzu düzeltmemiz için bir araç değil. Olsa olsa bunların hepsi kendimize yakınlaşmamız için bir araç olabilir. Ve kendimize yaklaştıkça da bunları göreceğiz. İstemediğimiz, görmezden geldiğimiz, tükaka dediğimiz yanlarımızı göreceğiz. Ve onlara sahip çıktıkça aslında kendimize yakınlaşacağız. O yanlarımıza böyle yapıyorsun, çok yanlışsın, bunu istemiyorum demek yerine belki dönüp teşekkür edeceğiz. O gün kimse yanında yoktu, başka bir çaren yoktu. Elinden gelenin en iyisi buydu ve iyi ki bunu yaptın. Ve biliyorum ki bugün de hala beni korumak için aynı şeyi yapmaya devam ediyorsun. Ama biliyor musun? Artık buna ihtiyacın yok. Çünkü biliyor musun? Ben artık büyüdüm. O zaman elimden başka bir şey gelmiyordu. Ama artık bir sürü gücüm var, bir sürü kaynağım var, bir sürü farklı şey yapabilirim. Artık bana kızacak birisi ne karşı kendimi koruyabilirim. Ben de güçlüyüm. Ancak böyle yaptığımızda, o yanlarımıza sahip çıkabildiğimizde, yani aslında çocukken ihtiyacımız olan o yetişkin olduğumuzda ve kendimize böylece yeniden ebeveynlik yapabildiğimizde değişmek mümkün olabiliyor ama bir görev olarak değil, kendimizi kabullenebilmek için. Bugün benim Terapist Koltuğu isimli bir e, podcast kanalım var. Orada bu gibi bir sürü farklı insanın hikayesini anlatıyorum. Çünkü ben bir terapist olarak yüzlerce farklı insanın binlerce saat hikayesini dinledim. Ve gerçekten şunu çok kalpten söylüyorum. Farklılıklarımızdan çok benzerliklerimiz var. Hikayelerimiz çok benzer ve o kusur, eksik dediğimiz şeyler var ya, gerçekten öyle. Kusurluyuz. Eksiyiz. Kusurlu olmayan hiçbir insan yok. Bu dünyadan bu yüzyıla kadar yaşamış, dünyada yaşamış hiçbir insan kusursuz bir şekilde göçmedi. Eksiksiz bir şekilde göçmedi. Kendinize bir proje olarak bakıyorsanız ve öyle davranıyorsanız size haber vereyim. Muhtemelen o proje hiçbir zaman bitmeyecek. En iyisi böyle olduğumuzu kabullenmek ve bizde bir bozukluk olduğunu değil de sadece insan olduğumuzu söyleyebilmek. Ben bugün podcast bölümlerimin girişinde şöyle söylüyorum. Jeneriğimde şu geçiyor. Terapist koltuğunda oturan bir terapist olarak aklımdan ve kalbimden geçenleri sizinle paylaşıyorum.
Bir zamanlar kendi sesimden utanmıştım ya, kendi rengimden utanmıştım. Herhalde bu uygun değil, bu doğru değil demiştim. Dışarıda bir şeye bakarak aklımdan ve kalbimden geçenleri söylemeye cesaret edememiştim. Dolayısıyla bugün o yayınlar benim kendime yeniden ebeveynlik yapış şeklim ve aynı zamanda beni burada sizinle buluşturan, bağ kurmama yardımcı olan şey. Çünkü bence o kusurlarımız bizim bağ kurmamıza yardımcı oluyor ve iyi ki de öyle. O yüzden bozuk değilsiniz, sadece insansınız. Utanmayın, saklamayın, kabul edin ve sarılın. Teşekkürler.